Merhaba, bu hafta Airport'ta önemli bir konuyu konuşacağız. Daha önce uçuş korkusuyla programımıza konuk aldığımız uzman bir konuğumuz var. Bu defa uçaktaki problemli yolcular, problemin aslında yerde başladığına dair olan bilimsel tespitler ve bununla ilgili olarak havayollarının nasıl bir çalışma yapmasına dair konuları gündeme getireceğiz. Muzaffer Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Daha önce sizinle uçuş korkusunu konuşmuştuk ve o programımız olabildiğince ilgi görmüştü.
Evet.
En son e, yurt dışında bir yolcunun koltuğa koli bandıyla bandajlanarak, yani bir nevi kontrol altına alınarak seyahati bitirdiğine dair haberleri okuduk.
Evet. Hı hı. Doğru.
Yolcular neden uçakta daha farklı bir havaya girerler? Böyle problemlerini üst seviyeye taşırlar. Yani bunun bir bilimsel sebebi olmalı.
Şimdi havacılık tabii, e, taşımacılık genelde bir insanlarda stres yapar, yolculuk falan. Havacılık daha da stresli. Mesela uçakta bir de buna fizyolojik şeyler giriyor. İşte basınçtır, yükseklidir falan. Ama havaalanında insanlar bir gerilmeye başlıyor. Bizim yakın zamanda yaptığımız bir araştırmaya göre insanların yüzde sekseni havaalanındaki süre içinde geriliyor. Bu gerginlik de süre uzadıkça daha artıyor. E işte oradaki diğer bazı faktörler de belki e, havaalanında kaçınılmaz olarak olacak olan işte güvenlikler, beklemeler, anonslar da bunu provoke ediyor. E, uçak zaten birçok kişinin gergin, malum, fobik olduğu bir yer.
Sizin en son yaptığınız, yani dernek olarak yaptığınız, Havacılık ve Uzay Psikolojisi Derneği olarak yaptığınız araştırmada yolcuların yaklaşık yüzde kırk birinin fobik olduğuna dair bir tespitiniz var.
Evet, evet. Doğru. Doğru.
Yani bu demektir ki e, uçağa binen, yani yolcuda bu oran belki birebir midir bilemiyorum ama neticede önemli sayıda bir problemli yolcuyu havayolları taşıyorlar.
Doğru.
Ama baktığınızda havayollarının programlarında kabin personelinin problemli yolcuya neler yapacağına dair eğitimler veriliyor da problemli yolcunun nasıl yönetileceği veyahut da nasıl anlaşılır, problem safhasına gelmeden önce nasıl çözüm üretileceğine dair bir eğitim modellemesi yok.
Maalesef yok, eksik o. Şimdi her e, yolcu şirketi yolcusunu güvenle aldığı noktadan şeye götürmekle sorumlu. Bu bir risktir, risk yönetimidir. E, bunun sağlık riskleri vardır, başka şeyleri vardır. Bu riskler içinde en yönetilemez olanı psikolojik riskler. Yani diğer riskleri biraz yönetebilirsin. E, o da biraz bilgilenmek, yani tanımakla ilgili. Yani fobik insanlara nasıl davranılmalı, işte gergin insanlara nasıl davranılmalı.
Yani mesela şöyle olaylar oluyor. İşte hafif fobisi olan birisi uçağa bindiğinde bir anons sistemi var. Yani uçak düştüğü anda diye bir cümle var.
Evet.
Mesela bu fobik insanları tetikliyor.
Bu artırıyor hemen tepkisini, evet.
Şimdi bu havaalanlarında veya havacılık şirketlerinin tutumlarında e, aşağı yukarı bin dokuz yüz ellilerden altmışlardan beri oturtulmuş hani insan yönetim konsepti. Yani insanlar orada biraz bir hizaya sokma anlayışı hala sürüyor. Yani insanların artık fobikleştiği, hassaslaştığı bazı işte yoğun anonsları, bazı ifadeleri işte farklı bekledikleri bilinmiyor. Mesela uçak pas geçtiğinde artık yolcular bunu bilmek istiyor. Zaten izliyorlar. Mesela orada pilotun bir açıklama yapması gerekiyor. Veya türbülansla ilgili mesela çok türbülans olduğunda bir rahatlatıcı ifadeler istiyorlar. Yani yolcu profili değişiyor. Bu değişim de yüksek oranda gerginleşme ve fobik olma yönünde. Şimdi panik ataklı bir yolcu mesela iyi yönetilmediği zaman, dikkate alınmadığı zaman o şeye dönüşebiliyor, saldırgan yolcuya. Yani işte nefes alamadığı için kafasını uçağın camına vuruyor. Ya da işte biri onu anlamadığı için şeyin kapısına, kokpitin kapısına saldırıyor.
Uçuşta daha çok ortaya çıkan fobi türleri herhalde bir kapalı mekan, yükseklik duygusu, uçuş korkusu, panik ataklar.
Evet, evet. Panik ataklar var, evet.
Bu tarz korkuları veya fobileri olanlar yolcu gözüyle baktığımızda ne yapmalı? Mesela yolcuya, yolculuğa başlamadan, seyahate çıkmadan önce.
Şimdi e, tabii daha hazırlıklı olmak, yani ilacını belki alması, bununla ilgili bir eğitim alması vesaire gerekir. E, bu tür yolcular aslında bir de bindiğinde genelde söyler kabin amirine veya şeye. Yani benim bir sıkıntım var, işte ineyim mi, inmeyeyim mi? İşte ya orada yönetilir ya da inecekse erken indirmek lazım.
Evet. Havada uğraşmamak lazım.
<laughs> Havada uğraşmak lazım. E, kalkışta işte yani mesela hadi seni bindiririz gidersin denen bir yolcu iyi yönetilemiyorsa uçağın inmesine de sebep oluyor.
Bunların bir eğitimi, yanılmıyorsam Heathrow'da böyle bir özellikle uçuş korkusuna yönelik.
Var.
Çünkü aynı zamanda ekonomik bir kayıp havacılık için hem yolcu olarak kayıp hem de yolcunun havalim, havada çıkardığı sorunlar sebebiyle ortaya çıkan maddi külfeti başka bir detay içeriyor.
Hmm. Tabii.
E orada böyle bir eğitim var.
Doğru. Var.
Bu işte ileri seviyede eğitim veren bir kurum, kuruluş, havalimanı var mı referans olabilecek?
Bu uçak fobisi kısmında Heathrow öncülerden biri birçok şey verir. Bu şeyle ilgili kural bozucu dediğimiz yolcu grubuyla ilgili de bazı yerlerde işte Amerika'da vesaire bazı eğitimler var, İngiltere'de var.
Çok kapsamlı bir eğitim yok ama önem veriliyor buna. Bir de biz varız bu konuda. Yani Türkiye'de bunu hazırlamış, araştırmış.
Evet.
Çünkü şimdi şöyle bir şey var. Bu tür çok olaylar var. Yani işte tacizler oluyor uçakta, işte bir diğerine saldırı oluyor. İşte geçen oldu, cep telefonu yüzünden bir kavga oluyor.
Tartışma çıktı.
Bundan personel de mağdur oluyor. Böyle herkes için bir yara bu aslında. Yani personel için de bir konu.
Şimdi bazı tanıdığım yolcular var. İşte özellikle uçuş korkusu olanlar, kapalı mekan olan.
Hmm, hmm.
Bunlar uçuştan önce çözüm olarak birçoğu mesela alkol aldığını söylüyor.
Doğru.
Sabahın köründe bile.
Doğru.
Ne derece çözümdür alkol almak? Hatta bazen çünkü sorunu tetiklediğini de biliyorum yani.
Doğru. Doğru. Şimdi alkol tabii adamına göre <laughs> etki eden bir şey.
Değişiyor. Adamına, zamanına, uçuş güzergahına göre, uzunluğuna göre
Ha, zamanına göre. Ha. Ha, bazen hani bir duble atıp da hani rahat iyi uçtum, indiğimde de kafam bulanmadı, toplantıma gittim diyebilen oluyor ama işte fazla kaçırınca uçaktaki fizyolojik etkiyle hani saldırgan davranışlar olabiliyor alkole bağlı. Bazı vakalarda hani idare edebilirler ama yine de hani bunları alkolle, bir ilaçla yenmeleri daha iyi.
daha iyi.
Yani en azından idareten.
Yani fobisi olanlara alkolü önermiyorsunuz.
Çok önermiyorum, önermiyorum.
Uçuş süresinin uzunluğu mesela beş saatlik bir uçuş, on saatlik bir uçuş da iki saatlik bir uçuşun fobikler üzerinde etkisi nasıl oluyor?
Fobikler süre uzadıkça kaçınırlar. Yani işte vardır yurt içinde uçabiliyorum da yurt dışına uçamıyorum falan diye.
Amerika olunca mesela on saat diyor bazıları.
Ha. Ama aslında fark etmiyor. Ben hep hastalarıma da söylerim.
Evet.
Yani bir saatle on saat fark etmez. Zaten korkunun belli bir reaksiyon süresi var, işte bir saat falan. Sonra bir artık vücut biraz düşüyor.
Evet.
Kişi hem korkamaz hale geliyor veya alışıyor. Yani fobik biri on saat boyunca korkmaz. Genelde korkunun süresi kısadır o.
İlk başlangıç dilimleri.
Bir saat, bir saat gibi.
Bir de havalimanındaki bekleme sürelerinin de fobikler üzerinde ciddi bir tetikleyici etkisi olduğunu, hatta üç saatten sonra belki düşüyormuş ama zaten genellikle birle atlatılıyor orayı.
Evet. Doğru. Hı. İşte yine o korku süresi dolu atlatılıyor.
Uçakta fobiklere yönelik mesela kitap okuyun, film izleyin veyahut da yanınızda işte laptopunuzu taşıyın, meşgul olun gibi önerilerde bulunuyor musunuz?
Diyoruz, laptopu açtırmıyorlar.
Bunlar bir çözüm müdür? Nasıl?
<laughs> Laptopu açtırmıyorlar diyor.
Ee, kalkıştan sonra açabiliyorsunuz.
<laughs> Evet, evet biliyorum.
Ama siz diyorsunuz o sıkıntılı süreci orası.
Onda da <laughs> öbür tarafta da kural bu. Diğer yolcu sinirleniyor falan.
Evet.
<laughs> Açsınlar yine de.
En doğrusu diyorsunuz aşırı derecede fobisi olduğunu düşünen veyahut da fobisi varsa bir uzmanına başvursun.
Tabii. Mutlaka tabii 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 yani.
Alkol falan çözüm değil.
Değil tabii.
Yine ilaç veyahut da tedavi olmak.
Tabii, tabii korkuyu yönetmek mümkün. Zaten burada korku doğal bir şey. Yani burada olan uçak fobisi dediğimiz olan şey de korku da değil aslında.
Evet.
Hani bir koşullanılmış kaçınma gibi yani. Hı hı. Mesela hani cam sesi duyarsın da rahatsız olursun falan gibi. Daha çok kaçınmadır aslında, korku da değil. Yani hani onları temel şeyleri yapamayınca o palyatif deriz. Yani yardımcı yöntemlerle biraz.
Evet, yani kitaptır, filmdir, müziktir, bunlar çok da yardımcı olmayabiliyor ama belirli bir sürede de en azından
Ha, tabii, tabii. Tabii denenebilir mutlaka.
etkili olabilir.
Yani dingin olmaya çalışıyor. Gevşeme iyidir, gevşeyebildiği zaman kişi.
Abi uçuş öncesi de o zaman galiba yorgun olmamak, uykusuz olmamak değil mi?
Evet, evet.
Panikler için önemli.
Tabii, tabii. Ama sektör de adamı germemesi lazım.
Yani dingin bir
Yani <laughs> anonsuyla, işte dikkate almamasıyla, işte rötar.
rotarlarıyla, evet, bilgilendirmemeleriyle olmuyor.
<laughs> Yani, yani bazı insan da boşa fobik olmuyor. <laughs> Yani, ya da boş.
Sektöre de ve pet çalışanlarına da önemli görevler düşüyor diyoruz.
Evet, evet. Yani dikkate alınmaları lazım.
Muzaffer Bey, teşekkür ediyorum. Umarım faydalanmıştır. Hem fobikler, hem sektör çalışanları, hem sektörün idarecileri.
İnşallah.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum.
İnşallah. Sizin de sayenizde. Çok teşekkürler.